Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimize binlerce salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bu sohbetimizden hasıl olan sevap da inşallah sizlerden dua bekleyen bütün kardeşlerimizin maddi ve manevi sıkıntılarına şifa, dertlerine deva, ölmüşlerimize de ruhlarına bir gıda olsun inşallah. Aziz kardeşlerim, Osmanlı ecdadımız zamanında Ayasofya Camii'nde böyle her bir sütunun yanı başında sohbetler olurdu. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin sohbetleri. Hamdolsun tekrar Ayasofya'mız açıldı. Diyanet İşleri Başkanlığımızda böyle özellikle büyük camilerimizde selatin diyoruz, sultanların yaptırdığı camilerde. Hocalarımız var, konuşuyorlar. Vakti olanlar yarın cumartesi günleri, bu arada bir ara verilmiş öyle biliyorum. Cumartesi günleri bir hadis sohbeti dinleyebilirler. Cuma günleri de biz ikindi namazından sonra, aşırdan sonra bir yarım saat size İlim ve Hikmet Dersleri başlığı altında Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden öğrenmemiz gereken pek çok konular var. Onları hazırlayarak sizlere takdim edeceğiz. İnşallah Cuma günleri için Rabbimiz nasip eder, lütfeder, sağlık, afiyet verirse burada olacağız. Bilginiz olsun. Geçen hafta başlamıştık. Geçen hafta Eûzü billahi mineşşeytanirracim kelimesi üzerinde durduk. Bu kelimeyi, bu cümleyi dini bakımdan tarif ettiğimiz zaman buna istiaze diyoruz. Yani Allah'a sığınma cümlesi, istiaze. Maazallah, neuzu billah, eûzu billah, bunların hepsi istiazedir. İkinci olarak da gelen cümleye besmele diyoruz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Acaba biz günlük hayatımızda her bir Bismillahirrahmanirrahim derken ne kadar işin farkındayız? Yoksa birçok davranışımızı hiç besmele çekmeden mi yapıyoruz? Ve bu eksikliğimizin farkında mıyız? Dolayısıyla önemli bir konu olan besmeleyi ele almamız lazım ki Kur'an-ı Kerim okurken, abdest almaya başlarken, daha biraz sonra açıklayacağım üzere hayatımızda, günlük yaşantımızda pek çok kere okuduğumuz Bismillahirrahmanirrahim nedir? Hemen manasını biliyoruz diye gönlünüzden geçecek. Elbette biliyorsunuz. Acaba Besmele dediğimiz Bismillahirrahmanirrahim nasıl bir tarihi geçmişe sahip? Bunları bilirsek eğer, o zaman aziz kardeşlerim, Besmele ile arkadaşlığımız çok güzel ve sıkı olur. Besmele ile arkadaşlığı güzel olan bir müminin de amelleri Allah'ın izniyle çok güzelleşir, ettiği dualar makbul hale döner, yaptığı sıradan davranışlar salih ameller hükmüne döner. Onun için ikinci dersimizde size inşallah Besmele'yi anlatalım diye bugün geldik. Sizi fazla meşgul etmeyeceğiz. Yarım saat bizim için yeterlidir. Rabbim sizin için de yeterli kılsın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bizatihi Bismillahirrahmanirrahim, Tevbe suresinin dışında her bir sure-i celilenin başında yazılıdır Kur'an-ı Kerim'de görürsünüz. Aynı zamanda bir ayet-i kerimenin içinde de Bismillahirrahmanirrahim vardır. Baktığımız zaman tarihi olarak Hazreti Nuh, Hazreti Adem'in evladı olarak, torunlarından olarak gönderilen bir peygamberdir. Ama Hazreti Nuh'un bir vasfı da Nuh Neciyullah diye bilinir. Tufanda müminlerle beraber Cenab-ı Hakk'ın tufanın şerrinden koruyup insanlığı onun sayesinde yeryüzünde yeniden neşv-ü nema bulmasına imkan verdiği için Hazreti Nuh insanlığın ikinci babası olarak bilinir. Ve Hazreti Nuh bindiği zaman gemiye Allah'ın emriyle dağın başında inşa ettiği, herkesin alay ettiği o gemi sular yükselince, onu da yüzer hale getirince o tufanda şöyle demişti: Estaizu billah, Bismillahi mecraha ve mursaha, İnne Rabbi legafurur rahim. Bismillahi, bu bindiğimiz gemi Allah'ın izniyle hareket eder, yürür, yüzer ve yine Allah'ın izniyle onun dilediği vakit durur.
Ne demek istiyor Hazreti Nuh bu sözüyle? Benim şu anda Allah'ın emriyle size gelin dedim, siz de geldiniz, bindiniz ve boğulmaktan kurtuldunuz. Bizi götürecek bu gemi de ancak ve ancak Allah'ın adıyla yürür. Allah dilemezse bu gemi bir şeye muktedir değildir. Onun şuuruyla söylüyor. Dolayısıyla Hazreti Nuh'tan bize bir ders geliyor. Hangi vasıtaya binerseniz binin, Allah ona sizi taşıma kabiliyeti vermeseydi, o sizin için bir nakil aracı olamazdı. Bakınız, koca bir deve bizim için epeyce uzun mesafeleri hiç erinmeden, yüksünmeden, yok demeden yükü alarak üstüne kat edilen bir hayvancağızdır. Kocaman cüssesi var. Fakat öyle bir fıtrat vermiş ki ona, yaşasaydık o coğrafyayı da bu sözlerimi çok rahat tasdik ederdiniz. İh dediğiniz zaman deve hemen çöker, üstüne binesiniz diye bir sözünüzle. Ondan sonra kalkar. Onun için Mevlamız diyor ki siz bindiğiniz zaman bineğinize şöyle demelisiniz. Onu da bize ayette bildiriyor. Estaizu billah. Subhanellezî sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin. Bu bineği bize hizmetkar kılan Rabbimizin şanı ne yücedir. Yoksa ve mâ kunnâ lehu mukrinin. Biz doğrusu buna yanaşamazdık bile. Eğer deve hırçın bir hayvan olsaydı hiç mümkün değil, binemezdik. İşte buradan yola çıkarak Hazreti Nuh'un dediğiyle şunu anlamalıyız. Cenab-ı Hak günümüzde altımıza araçlar vermiş. Öyle bir maden gizlemiş ki toprağın altına çok sağlam, efendim işte demir, çelik, ondan üretiyorlar, motorlar imal ediyorlar, kauçuktan lastikler ve bizi alıyor buradan götürüyor. Uçaklara uçakların yakıtını lütfediyor. Böylece demek istiyor ki Hazreti Nuh ta o günden, bir bineğiniz var da biniyorsanız onun yürümesini, gitmesini, sizi götürmesini de Allah'ın size ikramı olarak bilin. Bunu fark etmemizi istiyor bu ayeti kerime. Ve ikinci olarak bizatihi Bismillahirrahmanirrahim kelimesi ve cümlesi Hazreti Süleyman'a Sebe Melikesi Kraliçe Belkıs denilen bir kadın, onunla görüşmeden önce Hazreti Süleyman'ın yazdığı bir mektubu bir görevli kuş olan Hüdhüd'le gönderip de ona ulaştırdığında, açtığında o mektupta şunu gördü. İnnehu min Süleyman. Bu Süleyman'dan, yani gönderen kısmında Hazreti Süleyman kendisini yazıyor. Ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Ve Hazreti Süleyman sözlerine Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başladığını yazıyor. Kimdir Hazreti Süleyman? O dönemde dünyaya hükmeden bir hükümdardır. Kuşların dilini bilen, karıncanın söylediklerini işiten ve anlayan, kendisine insanlarla birlikte cinlerin de hizmetkar kılındığı, rüzgarın emrine verildiği, süper güç diyorsanız işte onun ta kendisi olan bir kral, bir melik. Fakat diyor ki bunu bana yazdıran da işte o Rahman ve Rahim olan Allah'tır. Ben sana yazdığım bu mektubu onun adıyla başlıyorum yazdıklarıma diye, sonrasında gelin Allah'a iman edin diyerek talimatlarını yazıyor. Ama başladığı kelime Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla başladığını ortaya koyuyor. Şimdi bu ayet-i kerimeler indiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk ayetlerden sonra her bir surenin Bismillahirrahmanirrahim ile başladığına şahit oldu. Böyle olunca aziz kardeşlerim, o da artık Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam yabancı olmadığı bir şeydi bu. Çünkü daha İslam gelmeden Mekke'de o dönemde insanlar Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'in nesli olduğu için o bölgedeki insanlar elbette bazı şeylere vakıf idiler. Bismikallahümme diye bir sözle başlarlardı. Allah'ım senin adınla başlıyorum. Ve bir defasında da bir mucizeye şahit olmuşlardı. Şiirlerini yazıp Kabe'nin duvarına asardı o dönemde insanlar. Bir gün gelip baktılar ki bir güve oradaki şiirin tamamını yemiş, bariz bir şekilde sadece oradan Bismikallahümme kısmını geçmiş, kalmış. Böyle bir şey Resulullah Efendimiz Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim vasfıyla Allah'ın adıyla başlarım sözünü Rabbimizden öğrendi. O surelerin bittiğini, yeni bir surenin başladığını Bismillah ile öğrendi ve Rabbimiz önce Peygamberimize, kutlu elçisine öğretti, o da ashabına öğretti. Biz de Peygamberimizden öğreniyoruz Bismillah'ın hayatımızdaki yerini ve önemini. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, şu hususa mutlaka dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu hakikat şunu ortaya koyuyor ki, biz Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimize öğrettiklerini Peygamberimizden öğrenebiliriz. Ve Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman okuduklarımızı doğru anlamamız, Peygamberimizin sünnetini okumakla, bilmekle mümkün olur. Peygambersiz bir din asla ve kat'a düşünülemez. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesinin önemini buradan anlıyoruz. Şimdi anlatacağım hususlar da Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın bizim için ne kadar önemli bir örnek teşkil ettiğini, dönüştüren örnek, güzelleştiren örnek anlamında Kur'an-ı Kerim'de usve-i hasene geçmiştir. Estaizu billah, lekad kâne lekum fî rasûlillâhi usvetun hasenetun. Andolsun ki Allah'ın Resulünde sizin için üsve-i hasene vardır buyuran ayeti şöyle anlatıyor bize İslam alimleri. Usve, bir insana öyle bir örnek gösteriyorsunuz ki ona uyduğunuz zaman hayatınızda değişiklikler oluyor. Güzele doğru dönüşme oluyor. Onun için usve-i hasene demiş. En güzel örnek. Budur Peygamberimiz ve ondan öğreniyoruz. İnşallah Besmele bundan sonra hayatımızda bizim için çok daha bizimle beraber olan, dilimizde sık sık zikrettiğimiz bir güzel kelime-i tayyibe olur. Aziz kardeşlerim, şunu ifade edeyim sizlere. Resulullah Efendimiz hayatına baktığımız zaman Besmele'yi gerçekten o kadar çok telaffuz eden bir peygamber olarak görünüyor ki bize, bu aynı zamanda Allah'ı zikir maksadıyla, tesbih maksadıyla okuyacağımız bu Bismillah, bize sık sık ona başvurmamız gerektiğini de öğretiyor. Onun için işte bakmamız lazım hadisi şeriflere, sünnet-i seniyeye. Sadece bir tek hadis aktaracağım size. Besmele ile ilgili pek çok hadisi şerifin içinden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kullu kelamin zibalin ev emrin. Şöyle düşünün, çok önemli bir iş. Bu bir söz olabilir, bu yapacağınız bir iş olabilir ama önemli. La yuftahu bi zikrillah. Allah'ı anarak, Allah'ın adıyla besmele çekilmeksizin başlanıyor yapılmaya. Fehuve ebter. Bilin ki sonu iyi gelmeyen bir durumla karşılaşacaksınız. Allah Azze ve Celle'nin ismiyle onu anmadan, onu zikretmeden başladığımız herhangi bir iş yahut kelam, orada size neticesi istediğiniz gibi olmayan bir durum doğuracaktır. Fehuve ebteru ev akta'u hadislerde geçen ifade. Demek ki bizim önemli bir konuşma yapacağız farz edelim. Önemli bulduğumuz bir işe başlayacağız farz edelim. Mutlaka Allah'ın adıyla başlamalıyız ki neticesi güzel olsun. Hazreti Nuh çok önemli bir yolculuğa çıkıyordu. Bismillahi mecraha ve mursaha dedi. Hazreti Süleyman bir toplumun, bir kavmin, bir ülkenin kraliçesine bir mektup yazıyor ve onları imana davet ediyordu. Sözünün tesirli olması için Bismillahirrahmanirrahim diye başladı. Peygamberimiz de bize bunu öğretiyor. O halde aziz kardeşlerim, eğer böylesi durumlarda bizim bu dileğimizin makbul olmasını istiyorsak, sair zamanlarda da besmele ile aramızın iyi olması lazım. Nedir besmele? Besmele şudur. Haddi zatında çok önemli bir işe başlıyoruz diyelim. Biraz önce işte kayda başlamadan önce ben de besmele okudum. Duyduğunuz üzere bunu okumakta hafif bir sesli şekilde hiçbir mahsur yok. Niye? Çünkü dedim ki gönlümden, Ya Rabbi, Öylesine güzel bir imkan lütfettin. Yıllarca açılmasını beklediğimiz şu mübarek mabette, ecdadımızdan bize hatıra Fatih Sultan Mehmet Han'dan, Akşemseddin Hazretlerinden, onların da burada yetiştirdikleri devirlerinde alimler konuşuyordu insanlara. Sizler bilemem nerelerden geldiniz, toplandınız. Kısa zamanda benim size bir şeyler anlatmam lazım. Eğer senin lütfun olursa, sen tesirli kılarsan, o zaman bu anlattıklarım bir mana ifade eder. Yoksa ben sadece konuşan biriyim, konuşurum, anlatırım. Tesiri Allah'tandır. Ondan izin almaktır aslında bir işi yaparken ve bu bir kula en çok yakışan durumdur. Her birimizin besmele çekerken Allah'tan izin istediğimizin şuurunda olursak çok başka bir hal olur besmelemiz. Şöyle düşünün, eskiden yoktu cep telefonları, bir evde misafir oldunuz ve aklınıza geldi, dediniz ki ya acaba ben bir haber vermem gereken durum var, ne yapmam lazım? Evin sahibine dersiniz ki müsaadeniz olursa telefonunuzu kullanıp bir filan yeri arayabilir miyim? Sizin o evin sahibinden izin almanız size yakışan misafir nezaketidir. O da misafirine iyilikte bulunan bir ev sahibi olarak ne demek der, hemen uzatır size telefonun ahizesini. Aziz kardeşlerim, biz bu dünya sarayında aslında Rabbimizin misafirleriyiz. Bize bu hayatı bahşeden, imkanları lütfeden Allah'tan o imkanı kullanmak için, o nimeti kullanmak için izin istiyoruz. Rabbimizi ne çok memnun eden bir davranış olur değil mi? İşte besmeleyi bu şuurla yaptığı zaman bir insan Allah'ın izniyle hiçbir surette başarısızlık olmaz. Mutlaka ve mutlaka sonu güzel olur. Zira Allah'ın adıyla ondan izin isteyerek bir iş yapmış olursunuz. İster ders çalışmaya başlayın, hepsi aklınızda kalır, size sınavda yardımcı olur. İster bir işi güzel bir şekilde yapmayı düşünün, hep besmele ile yapmışlardır. Şu gördüğünüz levhaları Kazasker Mustafa İzzet Efendi rahmetullahi aleyh caminin içinde yazmıştır ki, olur ya başına bir şey getirmek isteseler, çıkarmak isteseler kapılardan çıkmasın diye. Kapılardan daha büyüktür, haberiniz olsun.
Ya besmele ile besmeleler yazmıştır. Süleyman Çelebi Hazretleri Allah adın zikredelim evvela. Vacip oldur cümle işte her kula. Bunu yazarken de besmele ile başlamış. İlk sözüdür Mevlid'in. Bir insan besmeleyi kasten çekmeden kurban kesmiş olursa kurbanı sahih değildir, biliyor musunuz? Zira Allah'ın adıyla Allah'ın bize ikram ettiği o hayvancağızı biz Allah'ın adıyla ancak kesme hakkına sahibiz. Canımız öyle istiyor diye herhangi bir varlığı kesme hakkımızın olmadığının şuurudur. Bismillahi Allahu Ekber diyerek bu işi yapmamız gerekiyor Allah adına. Niye? Çünkü İslam gelmeden önce müşrikler Lat, Menat, Uzza gibi taştan tahtadan putların adına kurbanlar kesiyorlardı. Onlardan ciddi manada ayrışmamız için vesselam. Kısaca Besmele aslında Allah'a saygıyla onu anarak ondan izin istemektir herhangi bir işe başlamak için. Bu altını çizmemiz, tümünü de unutmamamız gereken bir husustur kıymetli kardeşlerim. Ve son olarak şunu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatına bir bakalım. Bunlardan bir kısmını yaptığımızı düşünüyorum. Ama belki yapmadıklarımız vardır. Onları da yaparak Besmele ile arkadaşlığımızı artıralım. O da bize kabirde yoldaş olsun İnşallah. Sabah uyandığı anda Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur diye dua edermiş. Allah'ın adıyla başlarmış. Allah'ım sana hamdolsun, ölümü andıran uykudan sonra bana yeni bir hayat bahşettiğin için. Her sabah uyandığımızda aslında bizim için yeni bir hayat başlar. Zira birçok insan uykudayken hayatını kaybeder. Onun için uykudan uyanmak, hamdü senalarla Allah'ı anmak ve onun adıyla başlamaktır mümine yakışan o vasıfta, o anda, o makamda. Uyanır uyanmaz işte herhangi birimiz Bismillah deyip sana hamdolsun ey Rabbim tekrar lütfettin bu hayatı bana dediği zaman Peygamberimiz gibi davranmış olur. Sonra Abdest almaya başlarken Bismillah çekeriz, velhamdülillah alel iman deriz. Namaza dururken efendim Fatiha'yı okurken dualarımızın başında ona besmele ile başlayıp hamd ederiz. Sonra aziz kardeşlerim, evimizden çıkarken Bismillah deyip çıkardı Peygamberimiz. Yaptığı işe başlarken Bismillah deyip başlardı. Camiye adımını atarken de Bismillah derdi, çıkarken de Bismillah derdi Efendimiz. Ve yine geceleyin başını yastığa koyduğunda da Bismikallahümme, ey Allah'ım senin isminle yaşarım, senin isminle ruhumu teslim ederim diye yine bu sözle son sözlerini söyleyip uykuya dalarmış Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Ve de şunu bilelim ki aziz kardeşlerim, o bir cenaze, bir müminin artık ahirete uğurlanacak naşini de kabre koyduğu zaman bize öğrettiği Bismillah ve ala milleti Resulillah, Allah'ın adıyla onun gönderdiği elçinin dini üzere Ya Rabbi sana uğurluyoruz bu kulunu diye. Bakınız hayatımızın anında bu var ve bir bebeğin kulağına da ezan okurken yine Bismillah deriz, Allah'ın adını ona duyururuz. Sonra tekbir ile, sonra efendim tevhid ile ezanımızı okuruz vesselam. Kıymetli kardeşlerim, sözlerimi tamamlamış olayım. Hakikaten Bismillah en büyük zikirlerden biri olarak kabul edilir. Neden? Rahman ve Rahim sıfatlarını Rabbimiz Teala'nın ihtiva ettiği için. Bismillahirrahmanirrahim çok muhteşem bir sözdür. Ama bu sözün derecesi kulun gönlünde taşıdığı Rabbine takvasıyla ölçülür. Sıradan öyle aklı başka yerde, kalbi başka vadide değil. Bütün ruhuyla, gönlüyle, kalbiyle Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman kul o zikir yerini bulur. Cenab-ı Hak cümlemizi bu şuurla besmeleyi okuyanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Yavrularınızı salihler olarak inşallah yetiştirmeyi nasip etsin. Hayır kaynağınız eylesin. Ölmüşlerimizin ruhu için Lillahi Teala El Fatiha.